Technopat'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağan Çelik. Bugün çok heyecanlıyım çünkü an itibariyle elimde görmekte olduğunuz bu kutunun içinde dünyanın en hızlı, evet en hızlı işlemcisi, mühendislik harikası AMD Ryzen 7950X 3D var. Gelin şimdi birlikte işlemci kutusundan çıkaralım ve bu esnada onu dünyanın en hızlı işlemcisi yapan özelliklere kısaca değinelim. Hatırlarsanız AMD 3D V-Cache teknolojisini ilk Ryzen 5000 serisiyle duyurmuştu. AMD'nin bu teknolojiyi içeren işlemci modelinin adı 5800X3D idi. Bu model düz 5800X'e göre 3 kat fazla L3 cache içeriyordu. AMD bunu özel 3D veya 3D hangisini söylemek isterseniz V-Cache üretim teknolojisiyle mümkün kılıyor. Yani ekstra cache içeren transistörleri işlemci çekirdeğinin üzerine bu teknikle koyuyor. Bu aslında o kadar da basit bir şey değil çünkü yongaları üst üste ekledikçe yükseklik de artıyor ve bu sefer ısı dağıtıcı yerine oturmamaya başlıyor. Isı dağıtıcıyı daha yüksek yaparsanız bu sefer soğutucular oturmamaya başlıyor gibi gibi. İşte bunun önüne geçmek için AMD önce 5800X'in yongasını inceltebildiği kadar inceltmişti. Daha sonra da bu ekstra cache içeren yongayı onun üzerine koymuştu. Ve bu sayede toplam yükseklik düz 5800X işlemciyle aynı olmuştu. 7950X3D'de de benzerini görüyoruz. AMD standart 7950X'i alıp L3 cache miktarını 64 MB'dan 128'e çıkararak ikiye katlamış. Oyunlar yüksek cache'i gerçekten çok seviyor ki test sonuçlarında da bunu görebiliyoruz. Tek fark bu değil tabii ki. Temel saat frekansı 4.2 GHz de 7950X'e göre bir miktar daha düşük. Bunun getirisi olarak TDP değeri 170 Watt yerine 120 Watt olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, an itibariyle dünyanın en hızlı işlemcisi olan AMD Ryzen 7950X 3D'yi kutusundan çıkarıp özelliklerine kısa bir bakış attık. İncelememizi yakında Technopat'ta bulabileceksiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.